Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Evde kal, benimle kal sloganıyla yola çıktım. 9. sınıflar. Bakın özellikle söylüyorum, 9. sınıflar. Benden ne istiyorsun? Sadece yorumlara 9. sınıflar yazsınlar. Benden ne istiyorsunuz? Bu süreçte benden ne istiyorsunuz? Bakın böyle bir hataya kapılmayın. Hocam bundan sonra okul bitti. Ben evde yatarım. Önümüzdeki daha sınavlara daha 3 yılım var. 10, 11, 12. Ben zaten 9'u bundan sonraki süreçte hallederim. Öyle bir hata yapma. Zaten TYT'nin hepsi arkadaşlar 9. sınıftan geliyor. Sen 9. sınıftaki temelin sağlam olmadığı sürece ayvayı yedik. Yani kusura bakmayın. İleriye gidemezsiniz. Bu süreçte, Haziran'ın sonuna kadarki süreçte 9. sınıflar, 9. sınıfın konularını halletmeniz lazım. Her şekilde. Sadece 9. sınıflardan yorum istiyorum. Bu süreçte benden ne istiyorsunuz? Haftanın 2 saatini sizlere ayıracağım. Her hafta rutin olarak 2 saat size sorular, hangi konuları istiyorsanız sorularla birlikte çözüp anlatacağım. Hocam yok, biz bu Milli Eğitim kitabındaki değerlendirme sorularını çözüyoruz. Hay hay, ona da varım. Makul bir şekilde benim yapabileceğim ne istiyorsanız yorumlara yazmanızı istiyorum. Sadece ve sadece 9. sınıflar yorumlara yazsınlar. 10, 11, 12 kesinlikle yazmayın. Bu süreçte evde kalıyoruz ve bu süreçte benimle kalıyorsunuz. Bunu unutmayın. Şimdilik arkadaşlar hoşça kalın. Bir sonraki 9. sınıflara içerik üreteceğim zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.